Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, günlük fal yorumu yapacağım. Neyse halimiz çıksın falımız, hadi bakalım. Dilek tuttunuzsa aslında tutmuş bak. Düşüyor sıkıntılarımız da. İnşallah sıkıntılarımız da gidiyor. Biraz gözyaşımız var. İnşallah o sevinç gözyaşı olsun. Hemen şöyle bir bakalım ne diyor fincanımız. Şimdi aa, görüyor musun fincanın içini bak. Acayip böyle bir şeyler çıkmış bak. Sıkıntıların aslında geçiyor. Sıkıntıların biraz böyle daha küllenmeye başlıyor diyor. Ama etrafta inanılmaz böyle yoğun yani. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Biraz dedikodulara maruz kalabilirsin. Aslında önünde açılmış olan aydınlık kapılar var ama bunları gör. Diyor ki seyahatler, yolculuklar mesela böyle çok kalabalık ortamlar çıkmış ya. Üç vakit içerisinde bazı konu, bak ne zamandır böyle kafanın içinde bir şey var. Ya bir konu var. Bu konu ne biliyor musun? Bir şeyle bak, kolektife baktığımızı unutmayın. Bir konuyla ilgili bir eğitim almak istiyorsun belki de. Ama burada sürekli kafanın içinde böyle dönüp dönüp duruyor, tamam mı? Bazen zaman zaman diyorsun ki aman hani böyle eğitimler de hani internet üzerinden falan alınacak bir eğitimse. Şimdi bu eğitimler de ucuz değil malum. Diyorsun ki ya aman ben buraya şimdi bu parayı nasıl vereyim ya falan diyorsun ama bak uzun vadede düşündüğün zaman sana faydası olacak. Evet, yani kendini geliştirmek isteyeceksin diyor. Kendini geliştirmek isteyeceğin, kendine yatırım yapmak isteyeceğin bir sürecin içerisindesin. Şimdi burada kafanda bir sürü belirsizlikler, bir sürü soru işaretleri ve hani nereye gideceğini, ne yapacağını bilememez. Belirsizlik böyle bir şey. Kafanda hani böyle kafada sanki bir sis bulutu varmış gibi. Ama diyor ki bu durumdan yakın zamanda kurtulacaksın. Ne zaman? Haziran ayının başından itibaren mesela hayatında böyle gidecek olduğun uzun ve güzel bir yolun var. Büyük ses getirecek bir haber var. Bununla birlikte gideceksin. Ve burada diyor ki daha somut adımlar atmak isteyeceksin diyor. Kendi hayatınla ilgili. Mesela bir hukuki sorunun varsa ee, ne olacak? Bu konuya çok fazla odaklanabilirsin. İşte hukuki konularla ilgili. Mesela arsa arazi işi var. Mesela bir miras işi var. Ya da sen belki işten uzaklaştırıldın. İşte bununla ilgili hakkını aramak istiyorsun. Yani bir şekilde hakkını arayacaksın. Buraya odaklı olacaksın diyor. Ve diyor gerçekten başarılı da olacaksın bu konuda. Evet, daha güzel adımlar atacaksın. Bir kere hani böyle diyor ki evet bak böyle arkandan konuşan, dedikodunu yapan, ikiyüzlü, sinsi, hani böyle bir ortamda senin arkandan konuşulduğu zaman seni savunmayan, sen olmasan bile orada seni savunan insanlar olmalı hayatında. Diyor ki artık, artık sırtından at büyükleri diyor. Çünkü hani böyle nedir? Etrafımızdaki insanlar da aslında zaman zaman bizim sırtımıza yük olurlar değil mi? Evet, bunları at sırtından ve arın bunlardan.
Yani bırakman gereken ne varsa. Mesela kötü bir evliliğin içerisindesin. Sana hiçbir faydası yok. <clears throat> Ama sen bunu sürekli çamaşırlarını yıkıyorsun, ütülerini yapıyorsun, yemeğini yapıyorsun. Ne bileyim böyle hepimiz gibi hani ne yaparsa ev hanımları onları yapıyorsun ve bu insan ama bu insan senin için hiçbir şey yapmıyor. Bir de üstüne üstlük geliyor, kavga çıkartıyor, problemler yaratıyor. Bu senin üzerinde yükse arın bu yüklerinden diyor. Bırakman gerekenleri bırak. Ee, de, dediğim gibi atman gereken bir şeyler varsa, şimdi arınma sürecindeyiz, işte atmamız gereken şeyler varsa atacağız. Ani beklenmedik hızlı gelişmeler olmaya başlayacak hayatımızda, bunlara dikkat edeceğiz. Ama birazcık düşmanlıklara da açık olabilirsin. Düşmanlık derken hani gelip de sana böyle vuracak, tekme atacak hali yok ya. Bak işte dedikodu yapıyor arkandan. Böyle eşe, dosta, akrabaya işte saçma salak şeyler söylüyor olabilir. Var böyle hadsiz insanlardan. Burada var ya böyle minik yavru bir ceylan çıkmış. Bak şöyle yatıyor, bak şurada gözü, bak burnu hemen böyle aydınlığın içinde yatıyor. <clears throat> Üç vakit içerisinde diyor hayatındaki yılanları, çıyanları, öyle tipler olur ya, onları keşfedeceksin, merak etme. Bunların hepsi gidecek hayatından ve sen daha rahatlayacaksın. İşte benim hayatında sıkıntının gölgesi bile belki de kalmayacak. Yani çok güzel zamanlara gireceksin. Bak bir kere burada görüyor musun? Bak bolluğunun bereketinin arttığı bir zamana giriyorsun. Bak koca şurada gözü, bak kulakları, koca bir tavşan çıkmış. Çok şanslı olacaksın diyor. Evet, planlarını yap. Planlı bir şekilde ilerle ama hep dediğimiz gibi planlarından kimseye bahsetme. Sağlığına, kendine dikkat et. İç huzuruna dikkat et. Bu aralar böyle kendini böyle bir depresyon halinde, bir mutsuz, huzursuz, böyle bir sanki böyle şey düşünebilirsin işte ya ben sürekli bir uyku hali gelebilir. Yani sürekli böyle bir kendini negatif enerjinin içinde gibi hissedebilirsin ama dikkat edin, bu aralar herkes öyle. Çünkü gerçekten negatif enerjiler var etrafta. Böyle hissedebilirsin kendini ama kafanda kurma. Nasıl kurma? Ya biri bana büyü mü yaptı, biri bana muska mı yaptı, lan biri bana bir şey mi yaptı falan gibi düşünme. İnanırsan başına gelir. İnanmayacaksın. <clears throat> Evet, böyle şeylere inanmayacaksın. Dikkat edin, inanmayanlara hiçbir şey olmuyor. Önünde aydınlık kapılar ama inanılmaz bir sürü yolların var. Yani bu süreçte kendini yormamaya çalış, tamam mı? Kafanda sürekli konuşmalar dönüp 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 duruyor olabilir. Fazla düşünmemeye çalış. E, planlarını yap, dediğim gibi kimseye bahsetme. E, nişanlar, nikahlar, kutlamalar, belki böyle ne bileyim bekarsan, hayatında biri varsa belki de evlenme teklifi alacaksın. Böyle diyor ki çok kalabalıkların içerisinde olacaksın. Burada kollarını açmış bekleyen birisi var. Sanki karşısından koşan birisi daha var. Kısmet kapıların açılıyor bir kere. Burada bir kalp çıkmış. Çok kırık bir kalp ama. Ama yine de hiç ümidini kesme, yitirmemiş. Yani bak kırık kalbin yanında büyük bir at çıkmış. Yani yine de muradına ermeyi düşünüyor. Evet, yaşadığın hani çok sıkıntılı süreçlerden geçtin. Hala da geçiyorsun.
Ee, ama diyor ki bu yaşadığım bu sıkıntıların, yaşadığım bu sorunlu durumların e, ne diyor? Telafileri var diyor. Hediyeler, hani deriz ya başımıza böyle sıkıntılı bir şey geldiği zaman e, bu sıkıntılarımın, yapma oğlum bak bir tane deli gibi koşuyor. Yaşadığım bu sıkıntılı durumların bana hediyeleri nelerdir? İşte bunların hediyelerini almaya başlayacaksın. Maddi konular, para konuları önemli olacak. İnşallah para konularında güzel gelişmeler olmaya başlayacak. Biraz aile odaklı olabilirsin. Özellikle de kendi ailenle ilgili. Mesela ne gibi dersen işte anne, kardeşler. Daha yumuşak e, olacaksın. Daha güzel bağlar kuracaksın. Evet, bol bol gezmeler, tatiller ama sağlığına burada dikkat et. Sakın sağlığını ihmal etme. Özellikle de işte boyun boğaz bölgesi. Bak üç vakit içerisinde diyor ki böyle çok uzaklara gitmekle alakalı bir durum olacak. Bak önünde çok güzel kapılar açılıyor. Bak görüyor musun, böyle kalabalıkların içinde ayakta duran insanlar çıkmış. Kalabalıkların içerisinde konuşmalar, gülüşmeler gibi durumlar var. Yani artık yavaş yavaş iyileşiyorsun bence. Gerginliklerin gerginlikleri falan yani şimdi tabii ki gerginlikler yaratanlara bir şey demeyelim mi? Elbette ki diyelim ama kavgadan uzak duralım. Evet, gerginliklerin ardından artık yavaş yavaş güzellikler de gelmeye başlayacak hayatına. Yani böyle sana yardımcı olmaya çalışacak insanlar da olacak. Maddi yönden böyle bazı sürprizler de olacak. Belki senin ailen, belki eşin ailesinden. Evet, güzel destekler göreceksin. Yani artık sanki bir iyileşme zamanının içerisindesin. Yaşadığın sancılı süreçlerin hediyelerini alacaksın ve bunlar inşallah senin burada gözyaşların, sevinç gözyaşları olsun. Şimdi bakın, fallar bizim hayatımızda kodlamalar, unutmayın. Kötülü, kötüleri değil, iyileri alın, kabul edin, kötüleri gönderin. Hani böyle şey gibi meditasyon yapıyoruz ya ve o meditasyon yaparken böyle hani böyle belki böyle alttan bir müzik oluyor ya da böyle olumlamalar oluyor. İşte zenginim, mutluyum, e, ne bileyim böyle para mıknatısıyım. Hayatıma para her yerden gelir. <laughs> Para beni bulur. Bolluk bereket benim zaten falan gibi. İşte bunlar, bu da onun gibi değil mi? Burada sürekli bakın şöyle, e, bazılarınız diyorsunuz ki e, ev alacaksın, ev alacaksın diyorsun. Hani böyle hiç alamadık. İşte söyleye söyleye diyoruz ya, bak söyleye söyleye olduracağız. Çok alanlarda oldu arkadaşlar. Çok alanlarda oldu. Bak deveyi görüyor musun? Devenin bir tarafında durmuşsun. Devenin kafası burada. Burada sen varsın. Deveyi böyle kaldırmaya çalışıyorsun. Hani deve, deve yüküyle kısmetin hanenin içinde. Muhtemelen bu bir miras yoluyla gelecek olabilir. Teknenin üzerinde durmuş biri var.
Hemen yakın zamanda miras yoluyla gelecek olan bir bolluk bereket var. Bak öncesinde haberi geliyor, tamam mı? Bak böyle iki katlı bir ev varmış burada. Hatta evin içinde böyle bir yedi rakamı var. Bu evle alakalı devlet kapısından haber geliyor. Ne olmuş olabilir? Mesela belki bu ev bir mirastı ya da böyle bir eviniz vardı. Gecekondu deriz ya. Belki de böyle kentsel dönüşüme girdi, bilmem ne oldu. İşte oradan size devlet kapısından ev, sizin eviniz işte şu kadar zamanda teslim edilecek. İstersen ama bak böyle bir teklif de alabilirsin. İsterseniz böyle evinizi ne bileyim böyle hani şey olabilir mi birilerinden? İsterseniz işte ne bileyim <clears throat> tam, tabii tam da bilemiyorum ama devlet kapısından olduğu için bunu böyle söylüyorum. Yanlış algılamayın. İsterseniz bunu işte belediyemize şu fiyattan e, alma talebinde bulunabilirler. Böyle bir şey oluyor mu bilmiyorum tabii ama böyle bir şeyler olabilir. Bak koşar gibi gelen birileri var. Yani bu tarafa doğru koşuyorlar. Ve sen burada yüksekte duruyorsun. Demek ki bu işi sen halledeceksin. Bunlar senin kardeşlerin falan olabilir. Onlar da senin yanına doğru koşarak geliyorlar. Burada burada büyük bir aslan çıkmış. Demek güçleneceksin. Bir sürü dışarıdan gelecek kısmetlerin de var. Çok koşturmacaların, çok kalabalıkların var. Düğünler, kutlamalar. Eğer sen bekarsan, bak bu düğün, kutlama, davet, bu kalabalıklara katıl. Burada hayatının aşkını da bulabilirsin. Evet, hadi inşallah bulursun. Yok ben gitmem, aman istemiyorum falan deme yani, git. Bak dans eden iki kişi çıkmış. Dans ediyorsunuz. Burada kollarını kaldırmış oynayan birileri var. Yani demek ki güzellikler hayatına geliyor. İnşallah sıkıntılı zamanlar gidiyor. Zaten para konularında rahatladığın zaman diğerleri de olacak, merak etme. Sinsiler, ikiyüzlüler çıksın hayatından gitsin. Burada da bir, <laughs> bir erkeğin sırtına bir kadın binmiş. Gerçekten sırtını almış onu gezdiriyor. Ama bak şöyledir bu, bu hayat. Sırtında taşırsın taşırsın, tamam mı? Sırtında taşırsın ama iyisindir o zaman. Ancak o sırtında taşıdığın insanların ayağı bir yere değsin. İşte o zaman senden daha kötüsü olmaz. O yüzden kime, ya ne bileyim, bazı insanlar da gerçek, şimdi böyle de söylemek istemiyorum ama bazı insanlar da gerçekten hiç iyiliği falan hak etmiyorlar yani. Bazen kötü, dikkat edin bak, böyle bir ailede gelin olursun. Aa çok verici olursun. Gittiğin zaman yemek yaparsın, oraları temizlersin, bilmem ne bilmem ne. Aa sana her lafı söylerler. Bir tanesi gelir. Aa ben yaparım, şöyle yaparım, yaparım ederim der ama hiçbir zaman yapmaz. Aa o baş tacıdır. Yılanı görüyor musun? Sarılmış böyle bir tane uzunca bir direğe. Burada bir bayan var. Yalnız alt tarafı çok fazla geniş bir bayan bu böyle. Ve e, bu yılan sanki onun önünde duruyor gibi. Şimdi sağlık konularıyla ilgili problemlerin varsa inşallah düzelecek. Burada yine deve çıktı ve önünde açılmış olan çok güzel bir kapı bak. Dikkat et, bu da bir elbise. Bence böyle bir Bak şuraları straplez deriz ya, böyle bak. Birazcık iri yapılı bir bayana göre bak. Uç, etek uçlarına bakar mısın? Şöyle kıvrım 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 kıvrım. Çok güzel bir elbise çıkmış. Demek ki nişan gibi, düğün gibi. Belki böyle hani orta yaşta, belki de ikinci evliliğini yapacak biri olabilir. Belki de ilk kez evlenecek ama biraz yaşı olgun biri olabilir. Hani böyle çok şaşalı değil de böyle, böyle daha sade bir şeyler e, yapmak istemiş de olabilir. Hadi bakalım gelsin hayatımıza güzellikler. Evet, fedakarsın. Fedakar olduğun için kaybedersin. <laughs> Evet, çok fedakar bir insansın, fedakarsın. İlahi sistem tarafından aslında korunuyorsun. Ee, iş, para, kariyer konularıyla ilgili de güzellikler gelmeye başlayacak. Ama gizli düşmanlarım var, arkadan konuşanlar var, dedikodu yapanlar var. Onlar hakkında kararlar vereceksin. Muhtemelen göndereceksin. Hayatından ve yaşadığın kaoslu durumlara son vereceksin. Hayatındaki insanla problemlerin varsa yavaş yavaş artık dengeye gelmeye başlıyor. İlişkine, ilişkiniz, şüphelendiğin insanlar varsa mesela iletişim içerisinde olduğun, dikkatli ol. Hayallerinin peşinden gideceğin. Ama bazı insanlarla, bazı durumlarla ilgili kararsızlıkların var. Acaba böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam, iki yolum var, hangisini seçsen? Önemli ayrıntılar, bunlara dikkat et. Daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun ve bir büyüme döneminin içindesin. Biraz mücadelelerin var, dikkatli ol diyor ama bu mücadelelerin ardından diyor sana yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Hadi bakalım, hayatına güzellikler gelsin. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Ee, sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, bildirim, ay bildirim diyorum, videolarımızı beğenmeyi, bildirim zilini de açmayı unutmayın. Seviyorum sizi ve çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.